Ülkeler bugün sanırım fazla kişiyiz Yunanistan. Evet hocam bugün fazla kişiyiz aramızda. Bir sürü yeni kişi katıldı. Hocam ben Hindistan'ın yanında oturmak istemiyorum, ayak kokuyor Hindistan. Ühü ühü hoca. Arkadaşına. Böyle deme ha, bu arada tanışalım senin tamam senin ne yavrum ben. İmadım Slovenya tamam güzelmiş, hemen derse geçmemiz lazım. Evet Kazakistan senden. Başlayalım, beş R T on kaç eder? H O C M beş artı on on beş. Eder, aferin Kazakistan, sana yüz veriyorum matematik. K yüz gençler V A R A D O K U L U N bitmesine A Z K A L D I T O P L A M D A. on gün K A L D I hepinize iyi geçinmek istiyorum vesi. Z sekiz S I N F A I Y O L L A M A K istiyorum çünkü sekiz S I N F T A L G S. Sınavınız var Türkiye. Sıçtık Rusya, hocam tarih ne zaman işleyeceğiz hoca? Çocuklar ben sizin sadece matematik öğretmeninizim, onu Osmanlı hoca ile işleyeceksiniz. Fen hocamız ise yine aynı İspanya hoca, sosyal hocanız ise Moğolistan İmparatorluğu hoca, Belen hocanız ise İsviçre hoca, bütün sınıf. Tamam hocam, neyse dersimize tamam devam edelim. R U S A elli artı beş kaç eder? H O C M elli beş eder. T M M sana D O yüz A Z R B A I C A N.